9. Köy Haber Merkezi'nden merhabalar. Ben Emre Alım. Bugün çok yakıcı bir başlığı, zamları konuşacağız. Ve bu zamların ışığında yeni ekonomi yönetiminin yol haritasını inceleyeceğiz. Bizi nelerin beklediğini anlamaya çalışacağız. Konuğumuz ekonomiyi adım adım takip eden bir isim. Ekonomi gazetecisi Erdoğan Süzer. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Teşekkür ederiz bizi kırmayıp stüdyomuza geldiğiniz için. Hızlıca başlayacak olursak, Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek ve Merkez Bankası Başkanı Hafize Gaye Erkan henüz atanalı 2 ay dahi olmadı.
Hı hı.
Hızlıca faiz politikasında geriye dönüldü, tersine adım atıldı ve kuru frenlemekten bir şekilde vazgeçildi. Ardından da hemen her kalemde vergiler ve harçlara zamlar gördük. Bu rota değişikliğinden ne anlamalıyız?
Bir defa şöyle bakmak lazım. Yani bir program değişikliği, bir anlayış değişikliği, işte akla uygun ekonomi politikalarına dönüş diye başladı. Ama böylesine bir değişiklik yapıyorsanız öncesinde aslında bir programı çalışmanız gerekiyor. Yani alelacele koştur koştur içerisinde zamların olduğu, işte vergi artışlarının olduğu bir program olup olmadığı da çok net değil. Ortada tam olarak bir program var mı? Yani bir yol haritası var mı? Ona göre mi hareket ediliyor? Bu bile belli değil. Sanki böyle göç yolda dizilir şeklinde yürüyen bir iş var şu anda bizim karşımızda duran. İşte geçmiş ekonomi politikasından, hatalarından bazılarından geriye dönülerek yapılan, yürüyen bir işler var. İşte onlardan bir tanesi de faizdeki akla ve mantığa hakikaten uymayan bir yapı. Ondan vazgeçildi ama tabii öyle bir noktaya gelinmiş ki yani enflasyon işte 38'leri gösteriyor TÜİK'e göre. Kaldı ki enflasyon düşürüldüğünde 40'ların üzerinde görüyorduk. 8,5'lardaki faizi, gösterge niteliğindeki faizi nereye çıkaracaksınız? Nereye çıkarırsanız mantıklı hale gelebilir. Normalde faizin enflasyondan bir miktar yüksek olması beklenir. Hani bazı ülkelerde, gelişmiş ülkelerde, rezerv para kullanabilen ülkelerde bu biraz daha aşağıda olabilir ama Türkiye gibi ülkelerde beklenti biraz daha yüksektir. Dolayısıyla hani faizde tam anlamıyla zaten tam anlamıyla bir radikal değişiklik olmadı. Zaten beklenemezdi de, yıkım da olabilirdi. Çok olağanüstü bir etkisi de olabilirdi. Yanlış olduğu anlamında söylemiyorum ama eski politikanın çok yanlış olmasından kaynaklı düzeltme de ona göre ister istemez çok da iyi istenildiği şekilde yapılamamış oldu.
Gördüğüm şu anda zamlar ve faizle ilgili bir operasyon. Ama hani o zamlarla belli bir bütçe disiplini sağlanacağını varsaysak bile bu sefer öte taraftaki enflasyonla mücadele bozuluyor. Yani enflasyonla siz bir mücadele programı izleyeceksiniz. Merkez Bankası ayağıyla sıkı para politikası dediğimiz bir sürece yürüyeceksiniz. Ama aynı zamanda zamlarla enflasyonun önünü açan bir politika uyguluyorsunuz. Dolayısıyla burada biraz hani karmaşa ve o çok bozulmuş, hani enkaz diye ifade edilebilecek bir ekonomiyi ayağa kaldırabilme operasyonu gibi gördüm ben ilk yapılan işlemleri. Tabii neyi göreceğiz? Orta vadeli program açıklandığında daha gerçekçi, daha ayakları yere basan bir programla karşılaşacağız. Belki bu atılan adımlar onun bir ön adımı olabilir. Onu göreceğiz ama hani şu aşamada gördüğümüz bizim bir çırpıda yapılmış düzenlemeler. Bunun tabii ki vatandaşa, halka, ekonomiye olumlu olumsuz, daha çok da olumsuz bir sürü yansıması oldu. Belirsizliklerle ilgili özellikle ekonomideki hani şeffaflığın sağlanmasına dönük işler burada şu ana kadar henüz o şeffaflığı da görmüş değiliz.
Tam da bu noktayı soracaktım. Enflasyon herkesin gözüne diktiği veri. Hem halihazırda kurdaki yükseliş hem de vergi zamları. Ucuca eklendiğinde enflasyonda yeni bir dalga beklentisi var yakın zaman içerisinde.
Tabii.
Ama şu güne kadar yeni ekonomi yönetimiyle geçen 1,5 ayda çalışanlar, işsizler, emekliler 1,5 ayda ne kaybetti, ne kazandı?
Şimdi bir defa enflasyonla ilgili çok ciddi bir sıkıntıyla karşı karşıya kalacağız geleceğe dönük. Çünkü niye? Döviz kurunu siz eskiye yapılan hataya göre baskılamayı bir miktar isterseniz bıraktınız. Döviz kuru artıyor. Döviz kuru artınca ithalata bağımlı olan ekonominizde özellikle akaryakıt zamları üzerinden gelen yoğun bir fiyat artışlarıyla karşılaştık. Zincirleme zamlar bunlar. Zincirleme zamlara yol açıyor. Dolayısıyla insanlar her şey düzelecek, güzel olacak diye beklerken bu sefer yeni bir zam dalgasıyla karşılaştılar. İlk karşılaştığımız iş aslında döviz kuru kaynaklı, oradaki artıştan kaynaklı fiyat artışlarıydı. İkinci dalgayı vergi zamlarıyla gördük bu sefer de. Bütçe için gereken kaynağın bulunabilmesine dönük Gerçekten acımasızca denilebilecek, işte yıllarca kullandığımız, alışık olduğumuz KDV oranlarıyla oynanmayı bile gerektiren 18'lik 1, 1, 8 ve 18 diye artık hepimizin aşina olduğu KDV bir anda 1, 10, 20'ye dönüştü. Bu ekonominin ne kadar zorda olduğunu gösteren en önemli göstergelerden bir tanesi. Çifte vergilendirmeye gidiyoruz. Motor taşıtlar vergisinde iki defa vergi alıyorsunuz. Bunlar hakikaten çok olağanüstü dönemlerin vergileri. Bu vergilerle işte bütçeye kaynak sağlanacak. Gerekçe olarak deprem tabii gösteriliyor ama depremin etkisi kuşkusuz çok büyük. Meclise getirilen bütçe ise deprem yaralarını sarmaya dönük bölümü 3'te 1'i kadar görünüyor gerçekte. Şu anda tabii ki hani 500'e 1 gibi düşünürseniz 1 trilyonluk bir bütçenin, 1.1 trilyonluk bütçenin 526 milyar liralık kısmı deprem için harcanacağı söylendi ama gerçek bütçe bunun çok çok üzerinde. Çünkü yazılamayan bir ek bütçeye ilave edilemeyen özellikle personel giderleri var. O personel giderleri henüz bütçeye yazılamamış. Çünkü onun karşılığı olabilecek gelir bütçeye yazılamadığı için. Dolayısıyla gerçekte hani ekonomideki enkaz çoğun derecede büyük ve bu enkazın altında kalan sadece ekonomimiz değil halk oluyor. Maaş zamları yapıldı bir miktar ama herkese yapıldığı söylenemez. İşte Türkiye sadece çalışanlar sadece kamuda çalışanlardan ibaret değil. Yani istihdam dediğiniz zaman 34 milyon kişiye doğru gidiyor. Siz 4 milyon kişiden bahsediyoruz. Asgari ücretle yapılan artış sadece hani açlık sınırının altında geçimini sağlayan insanların gelirindeki artış gene açlık sınırıyla boğuşan insanlar kitlesi demek. Orada yaptığınız yani açlık sınırıyla yaşamaya devam edin anlamına gelen bir zam. Ama onun üzerinde bütün bir piyasaya baktığınız zaman özel sektörde çok ciddi bir yoksullaşmayla karşılaşacağız gelecek dönemde. Müthiş bir zam yağıyor ama özel sektör çalışanlarına maaş zamlarına bunlar yansımıyor. Yansımayacak da. Çünkü örgütlü bir yapımız yok. Özel sektör çalışanları, sendikalı olanlar ki sayıları çok az. Onlar belki bir miktar ilave gelir alabilecekler. Diğerleri asgari ücrete yakınlaşmış ücretlerle yeni bir sefalete doğru gidecekler. Bizler de dahil olmak üzere özel sektör çalışan, yani gazetecilerin de dahil olduğu geniş bir kitleden bahsediyorum. Memur maaşlarına işte 17.55 artı 8.077 lira seyyanen zam yapıldı. Emekli zammı 27, 25'e çıkarıldı ama geri kalan kesim gerçekten çok ciddi anlamda hiç zam almadan büyük birçok şirket ayakta kalmaya çalışacak. Çünkü ekonomi de kötü bu arada. Yani yarının ne olacağını bilmiyor insanlar, işletmeler. Dolayısıyla tamam zor yaşıyorlar ama ben personelime zam yapayım diyen şu ana kadar ben şirketlerde pek fazla duymadım. Dolayısıyla buradan kaynaklı bir yeni yoksullaşma dalgası yaşamak durumunda kalacağız.
Tam bu noktada bahsettiğiniz yere, şirketlere biraz dikkat çekmek istedim. Torba yasada sadece dolaylı vergiler yoktu. Aynı zamanda işte kurumlar vergisinin artırılması, taşınmaz satışında KDV istisnasının kaldırılması gibi sermaye kesimine yönelik yeni vergi zamları ya da ek vergilendirmeler de vardı. Ücretlilerin sırtındaki vergi yüküyle kıyaslandığında bu çok düşük olduğu şeklinde eleştiriliyor. Yani vergide adaleti sağlama noktasında nasıl bir sınav veriyor ekonomi yönetimi? Çünkü vergiyi tabana yaymak gibi bir söylemleri de var.
Şimdi tabii Türkiye'deki en büyük sorunlardan bir tanesi dolaylı dolaysız vergiler durumu. Yani eğer siz dolaysız vergi yapacaksanız doğrudan çok kazanandan çok vergi almanız, az kazanandan da az vergi almanız gerekir. Ama burada şimdi torba yasanın içerisinde evet kurumlar vergisi de 5 puanlık bir artış var. Yaklaşık 160 milyar liralık bir gelirden tahsilat olacak orada artış. Peki şirketler bu vergiyi, artan vergiyi nasıl karşılayacaklar? Kasalarından, ceplerinden ödeyeceklerini herhalde düşünmüyoruz, öyle değil mi? Yani bu vergi nereden karşılanacak? Ürünlerine zam yaparak karşılayacaklar. Öyle yapmak zorundalar. Aksi halde öyle de düşünecekler. Aksi halde zarar ederler, iflas ederler. Vergi artışı demek, şirketler açısından vergi artışı demek, şirketlerin vergi yükünün birebir artacağı anlamına gelmez. Tam aksine şirketlerin artan vergileri vatandaşa gene zam olarak yansır. Ayakkabı üreten bir şirket, eğer o ayakkabının kurumlar vergisi arttı diye daha çok vergi ödeyecekse o ödeyeceği paranın tamamını, payın tamamını ayakkabı fiyatlarına yansıtmak zorunda. O işte bize gene zam olarak dönecek. Dolayısıyla hani bu vergideki adalet diye baktığımız olay içerisinde gene dönüp dolaşıp bizlere yansıyan, işte 85 milyona yansıyan yükler olacak. Keza orada işte KDV istisnasından bahsettiniz. O KDV istisnasındaki durum da buna benziyor. Bankadan kredi aldınız örneğin. Kredi borcunuzu ödeyemediğiniz için banka teminat olarak sizin gösterdiğiniz evinize el koydu. Şimdi normalde burada istisna vardı, KDV istisnası.
Şimdi yeni durumda burada diyor KDV istisnası yapmayacağım. Peki o zaman o ödeyeceğiniz KDV'yi KDV kimin sırtına binecek? Gene borcunu ödeyemeyen evin maliyetinin içerisinde bir ek yük olarak ortaya çıkacak ve gene vatandaşa gelecek. Dolayısıyla bütün kapılar aslında geniş halk kitlelerine çıkıyor. Daha böyle ayakları yere basan geniş kitleleri palyatif zamlarla değil de, maaş zamlarla değil de gerçekten enflasyonu düşürücü, istikrarı sağlayıcı bir programa ihtiyaç var. Yani insanlar markete girdikleri zaman fiyatlar karşısında şaşırmayacakları bir döneme ihtiyacımız var. Biz bu dönemi biliyorduk, yaşıyorduk bir zamanlar. Ama şu anda hangi markete girerseniz girin, ne alırsanız alın, fiyatlar karşısında sadece şaşkınlık yaşıyoruz. Ve her gün yaşıyoruz bu şaşkınlığı. Yani dün bu fiyattı deyip bir gün önce yaşadığınız şaşkınlığı tamam orada bitmiyor. Ertesi gün gittiğinizde yeni bir şaşkınlıkla aynı ürün üzerinden bile yaşayabilirsiniz. Böyle bir döneme girmiş durumdayız. İşte bunun yok edilmesi gerekiyor. Yani program dediğimiz şey, ihtiyacımız olan şey bu. Şu anda bunun eksikliğini yaşıyoruz.
Bununla yine bağlantılı bir şey sorayım. Piyasaların Mehmet Şimşek adı ilk anıldığından beri piyasa ekonomistlerinin iki beklentisi vardı. Şeffaflık ve mali disiplin. Ama vergi zamlarının arkasından gelen ek bütçeyle beraber aslında bu iki beklentinin de büyük oranda boşa düştüğünü görüyoruz. Bu piyasalara güven vereceği söylenen yeni ekonomi yönetiminin ne dair beklentiler boşa mı düştü tamamen?
Ben hayır, boşa düşmedi tabii ki ama beklenti zaten o düzeyde oluşturulmuşsa yanlış yapılmış demektir. Yani şimdi birçok hata var, birçok mekanizmanın yürümesini, sağlıklı yürümesini sağlayacak birçok unsur eksik. Şimdi siz böyle bu kadar eksikken bir kişiye Süpermen görevi verseniz dahi, Süpermen olsa dahi o kişi birçok yerde kalacaktır. Keza bakın atamalarda da bunu gördük. Yani şimdi bir karar alacaksanız piyasalara güven vermek istiyorsunuz. Bir defa TÜİK enflasyonu açıklıyor. Açıkladığı enflasyona kimse inanmıyor. Güvenmiyor. Bu çok kötü bir durum. Bu yani devlet açısından da çok olağanüstü kötü bir durum. İşsizlik rakamlarına kimse inanmıyor. Büyüme rakamlarına inanılmıyor. İşte ekonominin farklı yerlerinde farklı kurumlarına ilişkin inançlar kayıp. Şimdi siz bunu sağlayabilmek için öncelikle bu kurumlarda bir, değil mi, atama yapmanız lazım, değişiklik yapmanız lazım. Eskiden güvenmediğiniz insanı hala orada tutuyorsanız Kaldı ki o kişiden kaynaklı da olduğunu pek zannetmiyorum ama sonuçta bir değişikliğe ihtiyaç var. Şeffaflığa ihtiyaç var. Atılacak adımların, toplanan vergilerin nereye harcanacağına ilişkin bile veriyi ben bakın Plan Bütçe Komisyonu'nda ek bütçeyi izledim. Günlerdir onu takip ediyoruz. Torba yasa geldi. Onu izliyorum. İki en önemli göstergedir bu. Onların içerisinde şeffaflığı görmeniz mümkün değil. Daha yeni işte 794 milyon liralık bir ödemenin, yani devletin yapacağı harcamanın ek bütçenin içerisine konulmadığını fark ediyoruz. Bu kadar paranın konulamadığını. Gerekçe o kadar gelir olmadığı için. Çünkü ek bütçe yasa teklifleri ancak gelirin ve giderin eşit olmasını zorunlu kılıyor. Açık veremiyorsunuz ek bütçede. Yasa böyle diyor. O zaman siz ek bütçede açık veremediğinize göre gideri koyamıyorsunuz. Gider ne? Personel gideri, EYT'ye yapılan giderler, harcamalar 794 milyar lira. İşte işçilere verilen, kamu işçilerine verilen ilave zamlar. Bütün bunların normalde bütçede görünmesi ve o görünen bütçe üzerinden harcanması lazım. Görebiliyor muyuz? Ek bütçede biz bunları göremedik. Bu bir işte şeffaflık açısından değerlendirildiğinde çok ciddi bir zafiyet demektir. Bu bir geçiş dönemi. Yani geçiş dönemi dediğim 5 yıllık görev yetkisi almış bir iktidar var. Fakat önümüzde Mart'ta yapılacak bir yerel seçimler var. Yerel seçimlerde biz gördük ki seçimler ekonominin için çok ciddi maliyetler doğuruyor. Çok ciddi. Yani işte her yere bir şey dağıtıyorsunuz. Çünkü neden? Oyunuz çok kritik noktada, eşikte. Bu eşik sizi daha aşağı çekebilir. Eşik dolayısıyla siz iktidarı kaybedebilirsiniz endişesi. Şimdi belediyeleri kaybetme endişesi ya da kazanamama endişesi. Önümüzdeki Ocak ayından itibaren biz çok büyük gene bütün her kesime dağıtılan şeyler göreceğiz, bonuslar göreceğiz. Her kesime. Sesini çıkarabilen herkes iktidardan, devlet bütçesinden çok önemli paralar kazanmayı başaracaklar. Çıkaramayanlar tabii ki gene kalacak. Şimdi bu kadar popülist ortama açık bir ekonomide siz ekonomiyi rayına sokmanız çok zor. Bu geçiş dönemi dediğim bu işte. Mart'a kadar olan dönem. Mart'tan sonra tıpkı bu seçimlerde olduğu gibi gene biz o seçim döneminde vaat edilmiş harcamaları yapabilmek için çok büyük, çok daha büyük kaynaklara ihtiyacımız olacak. Ve biz o kaynakları toplayabilmek için de gene devlet olarak vatandaşın üzerine yeni yeni vergiler salmak zorunda kalacağız. Bunlarla karşılaşacağız. Ve bu vergileri biz ödüyor olacağız. İşte düşünün, emekli tamam ama tam anlamıyla bir zam alamamış bir emekli, %25'te kalmış, enflasyonun çok altında. Arabası varsa o arabasını artık evinden, garajından çıkarma şansı yok. İki nedenle çıkaramaz. Bir, Akaryakıt zamları dolayısıyla çıkaramaz. İki, işte bakımını yaptıramaz artık onun. Öyle bir şansı yok. Aynı şekilde özel sektör çalışanı işte hasbelkader araç sahibi olmuşsa, araba sahibi olmuşsa binme şansı yok. Yakın zamanda akaryakıtın daha da arttığını göreceğiz biz. Ve iki nedenle artacak gene. Döviz kurları dolayısıyla dünya petrol piyasasındaki fiyatlar artış nedeniyle artacak.
ÖTV zam.
Bir de bunun dışında özel tüketim vergisinden alınmış yetkilerle artırılacak. Bütün buradan baktığınız zaman artık lüks olacak gerçekten.
Hı hı. Siz aktörlere dikkat çekmişken biraz da dışarıya bakmak gerektiğini düşünüyorum. Faiz politikasındaki o kırılmanın hemen ardından ekonomi yönetimi soluğu Birleşik Arap Emirlikleri'nde aldı. Ki hali hazırda Mehmet Şimşek seçimden birkaç gün öncesine dek Körfez sermayesine yatırım danışmanlığı yapan bir isim. Körfez'de aranan ne?
Şimdi sizin çok ciddi anlamda cari açık veren bir ekonominiz var. Dışarıdan kaynak girişi yok. Geçtim sabit sermayeye, yatırımcı sermayeye, sıcak para bile gelmiyor. İthalatınız devam ediyor. İthalatı karşılamak için sizin gene dövize ihtiyacınız var. İşte genel olarak cari dengeye baktığınız zaman açığınız var ve bunu karşılamak için de gene dövize ihtiyacınız var ve ödemeniz gereken borçlar var. Bunlar için sizin paraya ihtiyacınız var, sıcak paraya ihtiyacınız var. Dolayısıyla o para, sıcak para, faiz artışıyla gelmesi beklenen para şu anda gelmiyor. Çünkü onun başka nedenleri, gerekçeleri var. CDS'leriniz var, bir sürü sorununuz var. Güvenini henüz tam anlamıyla sağlayamamış bir ekonominiz var. Yakın bir dönemde seçim yapacak bir ekonominiz var. Dolayısıyla Batı'dan öyle bir sermaye şu anda akmıyor Türkiye'ye. Normalde ne beklenirdi? Güven oldu ve hemen sıcak para önce gelecek, borsaya girecek, işte borçlanmalara girecek, kağıtlara girecek ve bir para akacak diye bekleniyordu. Fakat bu para gelmedi. Gelmeyince o zaman sizin başka alternatifler aramanız, bulmanız gerekiyor. Şu anda yapılan şey o. Oraya gidildi. Ne verilecek? Karşılığında önemli olan bu işte. Yani siz sadece faiz vererek kurtarabiliyorsanız tamam, ama hangi faizi vereceksiniz eğer faiz verecekseniz? Hangi oranda faize gelecekler? Karşılıklı ilişkiler kuşkusuz burada önemli. Ama tavizler mi verilecek, koylar mı satılacak? Bir sürü söylenen biliyorsunuz şeyler var. Kamu kaynakları mı satılacak, Cumhuriyet'in kazanımları mı tekrardan başka henüz satılmamış olanlar mı gidecek? Bir sürü şey dillendirildi. Ben burada söylemek istemiyorum. Kamuya ait kurumların özelleştirilmesi yoluyla verilebileceği Koyların belli yerde işte satılabileceği bir sürü akla hayale gelmeyecek şeyler söyleniyor. Şeffaflık gereği aslında bunun birazcık açıklanması gerekiyor. Projeye gelebilirler. Türkiye'de çok güzel bir proje hazırladık ve biz bunu Arap sermayesine sunmak istiyoruz diyebilirsiniz. Türkiye'de bunu görür ve hatta bunu uluslararası yatırımcılara da açabilirsiniz. Ama bu şu anda yapılmıyor. Sadece görüşmeler yürüyor. Tabii ki belli bir gizlilik içerisinde yürütülebilir. Ama zaman zaman halka, kamuoyuna açıklamalar yapılarak nasıl bir yol izlendiğine ilişkin güveni sağlamaya dönük açıklamalar yapılması lazım ki, bilgiler verilmesi lazım ki insanlar da endişeye kapılmasınlar. Neyimizi satacağız endişesi de kötü bir endişe. Yani ne kadar hani zam, evet biz zamlar karşısında bir acı ilacı, acı reçeteyi uygulanıyor ve bunu bir süre sürdürebiliriz ayrı bir konu. Bir de işte nelerimizin satılacağına ilişkin kaygı bambaşka bir konu. Dolayısıyla bunun da önemsenmesi ve şeffaflık gereği işin yürütülmesi gerekiyor.
Katkılarınız için çok teşekkür ederiz. Konuyu daha etraflıca anlamamızı sağladı. Çok sağ olun.
Rica ederim.
Bugün ekonomi gazetecisi Erdoğan Süzer'le birlikte ekonomi yönetiminin yol haritasını incelemeye çalıştık. Faiz politikasından vergi zamlarına dek bugüne dek yaşananların nelere ışık tutacağını görmeye çalıştık. Bizi izlediğiniz için teşekkürler.